Kartepe Grup Amirliği ekipleri de olaya müdahale etmek üzere harekete geçti. Ancak araç olay yerine yetişmek için aşırı hız yapınca virajı alamayarak devrildi. Kazada itfaiye erleri araç şoförü Selahattin Sancak ve Metin Sabancı yaralandı. Vardiya amiri Yılmaz Yalçınsa araçtan kendi imkanlarıyla çıkmayı başardı. Vakit kaybetmeden arkadan gelen araçla olay yerine giden Yalçın takviye ekiplerle birlikte yangına müdahale etti. Yangın kısa sürede söndürülürken Yalçın'ın duyarlılığı vatandaşların büyük beğenisini kazandı. Yalçın olaydan sonra yaptığı açıklamada Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi olarak bu tür durumlarla karşılaştıklarını belirterek daha önce de diğer arkadaşların başlarına gelen bu tür olaylarda aynı davranışı sergilemişlerdir. Çünkü bizler itfaiye eriyiz. İnsanların can ve mal güvenliği bize emanet. Bizim değil, önce onların canı önemli dedi.
O esnada e, birinin sesini duymadım. Birkaç kez seslendim. Ondan sonra cevap verdi ve hepsinin sağ olduğunu, sağlıklı bir şekilde hiçbir yerine bir şey olmadığını anladım ve ikimiz birlikte ön camı kırarak öndeki şoför arkadaşımızla dışarı çıktık. Diğer arkadaşımla da konuştum, kendisiyle de konuştum. Sağlıkları iyi bir şekilde gördüm. O arada diğer aracımız, arkamızdan gelen diğer araca kendimi sağlıklı bir şekilde e, olduğunu hissettim. Herhangi bir yerimde bir şey olmadı. Olmadığından dolayı e, hepimize, hiçbirimize bir şey olmadığından dolayı o da e, sevinç ve mutluyum. Olaya direkt gelen aracımıza binerek olaya müdahale ettik. E, devam ettik. E, olayda iki kişinin, öğrencilerin olduğu söylendi. Oraya müdahale edildi. E, gereken yapıldı.
Kazada yaralanan araç şoförü Selahattin Sancak ve Metin Sabancı, Kocaeli Devlet Hastanesi'nde yapılan tedavilerinin ardından taburcu edildi. Sancak da olayı yangına en kısa sürede müdahale etmek zorundaydık. Bizim hızlı olmamız çok önemli. Ancak aşırı hız nedeniyle kaza yaptık. Yine de yangına müdahale ettiğimiz için gururluyuz şeklinde özetledi. Kazayı hafif yaralı atlatan Sabancı ise evinde istirahat ediyor.